Yorgunum sevdiğim, masum çocuklar gibi beklentili. Bir ihtiyar kadar suskunum yine bu sabah. Gözlerim mıh gibi aklımda. Ne yapsam, nereye gitsem olmuyor. Senden geriye kalan şu yüreğim, sensiz kaldı bu koca şehirde. Toprağa kök salmış ağaç gibi tüm bedenimi, bütün hücrelerimi sarmış. Beni aşkınla kalbine esir almışsın. Senden başkası olmadı, girmedi kanıma. Koca koca yangınlara kafa tutarsın da göğsündeki mumu söndürmeye gücün yetmez. Gözlerinde cennet dediğim yar, senden geriye kalan resimlerin de yetmez artık bu içimdeki ateşini söndürmeye. Yüreğime kayalar gibi oturan, boğazıma yumruk gibi olup oturan, düğümlenmiş, içimden çıkaramadığım sözcükler gibi kala kaldım öyle sessizce. Gün yüzü görmemiş sevdamla beklerim seni ben her gece. Gün yüzü görmemiş şiirlerimle beklerim seni ben bin bir umutla beklerim. Beklerim. Beklerim.